Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'in sezon finalinden yepyeni bomba gibi haberler getirdim arkadaşlar. Aldığımız bilgilerden ve aldığımız görüntülerden de görüldüğü üzere sezon finalinde bir patlama sahnesi oluyor. Bu patlamada ise Kaya'nın arabası oluyor arkadaşlar. Yanında ise Nadim oluyor. Tabii ki aldığımız bilgileri sizlere iletmeye devam edeceğiz. Aldığımız bilgilere göre ikinci sezonda Kaya kör olacak arkadaşlar ve bu patlamadan sonra kör olan Kaya başka biriyle evlenecek ve bundan sonra neler yaşanacağı ise merak konusu. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Onu da belirtelim ki dizimizin sezon finali.